Hemen Adil'e soracağım. Adil'cim işte aradan 20 sene geçmiş, 15 sene geçmiş. Şu mangalı bir <laughs> harlayalım, ne yapalım yani gerçekten. Evliliklerimizi şöyle bir canlandıralım.
Közler vardır orada.
Bak en güzel şey mutlu bir yuvadan geçiyor.
Evet.
Yuvanda ağzının tadı varsa iş hayatındaki sorunlar bile hiç sana batmıyor.
Doğru. Çok doğru.
Anlatır mısın bize ne yapmak gerekir?
Şimdi evlilik bir süre sonra doğal olarak rutine biniyor. Bu rutinden çıkacak atraksiyonları benimsemeniz gerekir. Örneğin işte cinsel hayat, biraz önce reklam öncesi söyledik. Son derece önemli, evliliği, ilişkileri ayakta tutan cinsel yaşamdır. Her zaman şu örneği veririm. Bir masanın dört ayağı var diyelim. İki ayağı yarısı cinsel yaşamdır evlilikte. Cinsel yaşamı çok iyi olup anlaşamayan çiftler mesela uzun süre evli kalırlar. Ama cinsellik kötüyse kafalar anlaşsa bile boşanırlar. Cinsellik o kadar önemlidir. Çimentodur. İnsanları bir arada tutar. Mesela biz yatak odası dışında hiçbir şekilde cinsellik yaşamıyoruz diyenler. Yani şöyle bir şey söyleyeceğim. Evinizde çok farklı mekanlar da vardır. Veya seyahatlerde veya farklı mekanlarda, farklı şehirlerde de cinselliğinizi seyahat halindeyken ayakta tutabilmelisiniz. Sadece hep rutin halde aynı şekilde cinselliği yaşayanlar, hiçbir fantaziye yer vermeyenler hiçbir şekilde rutinden çıkamazlar. Rutini bozmakla alakalı aslında konu. Farklı şeyler yaşamak, farklı şeyler denemekle alakalı. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Umutsuzluğa kapılmayın. Hani 30 sene sonrasında bile cinselliğini ayakta tutabilen çiftler var.
Yok artık.
Burada var var var. Bak var. Ama bir tane formülü var.
Bizi kandırıyorsun.
Ya nadir de olsa var. Ben karşılaştım. Ama tabii cinsel ayakta tutabilenler var.
30 sene ya, 30.
Nadir ama bak. Herkes yapabilir demiyorum. Ama bunun formülü şu. Fantazi. Tabii bunları konuşamıyoruz. Çünkü Türkiye'de tabular var cinsellik konusunda. Ama şununla çok fazla karşılaşıyorum. Mesela bazı kadınlar diyor evliyim 20 yıldır, herhangi bir fantazimi veya cinsellikle ilgili yapmak istediğim herhangi bir şeyi eşimle paylaşamadım. Neden? Çünkü eşim benimle ilgili kötü düşünebilir. Bir kadın evli olduğunda eşiyle değil kimle paylaşacak? Tabii ki eşiyle paylaşabilmesi lazım. Bu konularda tabu yapmamak lazım. Cinsellik su içmek gibi bir ihtiyaç. Sıradan bir konu aslında yani. Büyütmeyelim bunu.
O kadar. Susuz kalırsan bizi daha fazla konuşturmayın burada yani.
Çünkü yaşayamazsın suya, birinci ihtiyaç.
Sus. Yani bedenin %70'i su.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Evliliğinde %70'i.
<laughs> %70, %75'i cinselliktir. Bakın çok önemli bir konu.
Bağladınız gene kollarınızı öyle otururken böyle izliyorsunuz beni. Açın bir enerjiniz dağılsın. Filiz sen de aç kol Hülya.
Herkes büyük bir ciddiyetle dinliyor.
Aç. Aç herkes, evet.
Büyük bir ciddiyetle dinliyor.
Of şu hayatın sorunlarını yükünü atın bir üzerinizden ya.
Rahatlayalım biraz.
Dünya bir gün, o da bugün, bugünün yarını yok. Siz bugünün derdine bakın.
Aynen.
Siz geleceğin derdiyle uğraşıyorsunuz. Çocuğu okutabilecek miyim, elektriği ödeyecek miyim? Bizi yaradan Allah mutlaka rızkımızı bir yerden veriyor. O yüzden bugünün derdiyle yarının gücünü azaltmayın.
Amin. Doğru.
Adil'cim telefonumuzu alalım.
Kesin. Buyurun efendim.
Hadi bu kez sen merhaba de seyircimize.
Efendim merhabalar.
Merhaba. Benim sesim tanımıyorlar bak.
Alo. Olur mu canım?
<laughs>
Alo. Seyircimiz kimse cevap vermek istemiyor. Hattaysanız hemen alıyorum.
Alo.
Heh. Hoş geldiniz.
Sesiniz çok az geliyor.
Benim mi?
Evet. Şimdi geldi.
Arkadaşlar açın sesinizi duysunlar.
Şimdi geldi.
Vallahi yani o kadar bağırıyoruz ki alo deyip hatta belki seyircilerimiz televizyonu kapatmışlardır bile. Hoş geldiniz, dinliyoruz sizi.
Tamam. Merhaba. Merhaba.
Hoş geldiniz, buyurun.
İki çocuğum var. 15 yıllık evliyim.
Hı hı.
2017'de eşimin mesajlarını yakaladım. Birbirlerine resim atıyorlar. Kadın çıplağım diyor. Banyodan söylüyorlar. Eşim yaramazlık geçti eşimden diyor. Eşim tatlı şeyin elinden tatlı yiyeceğiz diyor. Kadın yavrum diyor. Hani ben eşimin kart dökümlerini de gördüm. Araba sigortalarını yatırmış. Kadının iş yeriyle ilgili. Ben yazdım söyleyeceklerim unutmamak için de. Eşim
Ay ben sen...
Buradan notlardan okuyor.
Ya şu anda kağıttan mı okuyorsunuz bu yazdıklarınızı?
Notlardan. Notlardan okuyor.
yani unutmamak için hem söylüyorum hem okuyorum da.
Hı.
Ben antidepresan kullanıyorum 3 yıldır. 3 yıldır antidepresan kullanıyorum. 2018 kart dökümünü gördüm eşimin. Sürekli Antalya'ya gidilmiş. Kadın mağazalarından alışveriş yapılmış. Ondan sonra araba sigortaları ödenmiş.
Oh oh oh.
Araba yedek parçaları ödenmiş. 2019'da hissetmeye başladım artık. Yani biraz bir ara ilaçları bıraktım. Eşime soruyorum, görüşüyor mu? Hayır, görüşmüyorum. Yani ben bu soruyu, bu konuyu açtığımda 3 defa darp edildim ben. Instagram'dan kadının dükkanı değişiyor. Dükkanını resmini beğenmiş eşim. Ağustos'ta tesadüfen yoldan geçiyorum. Kadın dükkanı değiştiriyor. Eşimi tesadüfen. Ben kalbim çok temiz olduğu için Allah'tan diliyorum oluyor.
Karşına çıkartıyor.
Allah'ım giriyorsa bana göster dedim. Dükkanına gidiyorsa göster dedim. Tesadüfen gidiyorum. Dükkanına girdi eşim. Ben arkasından girdim. Dükkanı dağıttım. Kadına hakaretler ettim. Eşim beni dışarı çıkardı. Kadın ben hakaret edince o da bana etti. Dükkanı dağıttım ama ben. Eşim beni darp etti. Sol gözümde kanama oldu, iç kanama oldu. Eşim sağlık personeli. Hastaneye intikal etti. Polislere intikal etti. Hastanede duyuluyor artık. Yani ben bunları basmışım evde. Rezil oluyor hastanede. Basmışım, darp edilmişim. Böyle duyuluyor. Sonra ben memleketime gittim. Çocuklarımı aldım.
2-3 ay oradayım. Eşimle bir müddet görüşmedim. Sonra mesajlaştık. Sürekli senaryolar yazıyor bana. Hani sen kadına çatacağım dedin. Ben ondan dükkanına girdim. Ama ben sonra memlekete geliyorum. Yani çocuk yaşadığımız yere geliyorum. Çocuklarım okulu için geldi, bizi almaya geldi memleketten. Ama ben güven yok. Hala bir şeyler hissediyordum ama güvenim yok. Yani geldik sürekli ben huzursuzum. Sürekli konuşuyorum. Huzursuz ediyorum eşimi. Ya huzurum yok çünkü huzursuz ediyorum. Sonra tartıştık. Geceleri dışarı çıkmaya başladı. Kadının yanına gittiğini düşündüm. Geldi eve, tartıştık gene. Sonra annesinin evine taşındı. Sonra ben duydum. Kadının dükkanını taşımış. Hastanenin karşısında ev tutulmuş. Çantasında ev anahtarı çıktı. Yani ben hani duygusal ve cinsel bağ var mı onu düşünüyorum. Bu kadına kimse ev vermez bizim yaşadığımız yerde. Dul bir kadın. Eşi hapiste. Eşim vasıtasıyla tutulduğunu düşünüyorum.
Eşi hapiste derken kadın da evli mi?
Şeyler resmiyette ayrılar ama birlikteler. Eşi belalı. Eşi de eşimin arkadaşı.
Yuh diyeceğim yani.
Ya ben tanımıyorum. Ben yabancıyım burada. 2-3 aydır ayrı yaşıyoruz. Eşim inkar da ediyor. Kabul de ediyor. Karımdı diyor. Evin yani alışverişini yapmışım diyorum. Ben bunları duydum diyorum. Ya açtır yapmışımdır diyor. Yani eşimde şöyle bir kişilik var. Karşılık beklemeden iyilik yapabilir. Cebinde 5 lira varsa verir. Yani ondan karşılık almadan ona iyilik yapabilir yani.
Şimdi ben de onu düşündüm. Acaba arkadaşının eşi diye yardım ediyor olabilir mi? Siz yanlış anlamış olabilir misiniz? Ama yanlış anlasanız o mesajlar gelmez telefonuna.
Ya
Banyodayım, öyleyim, böyleyim.
evet. Evet. 3 yıldır telefonlar saklanıyor eşimin. Ben çalışıyorum. Benim paralar alıyor zaten. Ben ayrı bir kenara para koyamadım. Ben evin harcını görüyorum.